Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün oyun oynayacağız sizinle.
Yumruğu patlatıyordum bana.
Bu da kocam.
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz...
Gözümü açabiliyor muyum ya?
Tamam, şimdi açabilirsin. Zeynep gözlerini kapattı.
Teşekkürler.
Ben de içeceklerimizi dizdim. Bu bizim daha önceden çektiğimiz bir videolardan kalma içecekler.
Oy bismillah. Zaten bitiremedik hiç güzel olmadıkları için.
O içecekleri işte tadını hatırlıyor muyuz diye bir kontrol, işte böyle tek tek tadına bakacak. İşte diyecek hani bu tarif edecek zaten, çoğunun ismini bilmiyoruz, markasını falan.
Sanmıyorum. Aynen.
Bu şu içecek mi? Bu şu içecek mi falan. İşte 1000 lira ödülü var. Haberiniz olsun.
İçeceklerin parası çıktı falan. <laughs>
Aynen, iki parti yapacağız. İlk bir 9'lu dizdik arkadaşlar. Bunu bilecek, sonra bir 9'lu daha dizeceğiz. 18 tane Zeynep tadına bakacak. 18 tane de ben.
Ağız koması.
Sıraya dizeceğiz işte. Yani kim daha çok yaparsa 1000 lirayı o koyacak.
O zaman başlayayım mı ben?
Şimdi Zeynep'cim. Arkadaşlar video başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Karı Koca Günlüğü kanalına abone olun. Bakın Karı Koca Günlüğü kanalı sizin için böyle şeyler yapıyor işte. Hazırlıklar yapıyor, bir şeyler yapıyor.
<laughs> Aynen.
Abone olun. Birinci içeceğimizin tadına bak bakalım Zembik. Ne olabilir bu? Hı? Ne olabilir?
Bu şey ya, Dimes gibi.
Dimes ne ama?
Dimes'in bu şey olan işte.
Ben evet ya da hayır demiyorum. Sen tarif edeceksin.
Hayır değil. Değil ha. Dimes değil bu.
Ne bu? Ne bu? Ne bu?
Ne bu?
Bu kış çayı gibi ama bir saniye. Kış çayı ya bu.
Kış çayı.
O hem soğuk hem sıcak içilen vardı ya.
Soğuk sıcak içilen ne lan?
Bu kış çayı ya.
Kış çayı ne?
Kış çayı yazıyor üstünde.
Tamam, kış çayı diyoruz.
Evet. Ay, sandalyeden geliyor ses arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Bilmiyorum yani, öyle mi, inanalım mı?
Bu gazlı.
Hadi oğlum, senin mi bekleyeceğiz ya?
Çamlıca bu.
Çamlıca ne?
Neresini aldık ki bu sade?
Tamam.
Böğürtlenli değil bu.
Çamlıca sade. Bugün kilonun dibine vuracak.
Bu da Çamlıca.
Çamlıca ne bu?
Hangiyle aldığımızı hatırlamıyorum. Bu böğürtlenli olan.
Oğlum Çamlıca'nın içtiğinin tadını... Şimdi sen marka veriyorsun sadece.
Tamam. Tamam, bu böğürtlenli olan, bu da diğeri Çamlıca'nın.
Tamam, Çamlıca frambuaz.
Frambuaz. Üçüncüsü de diğeri işte neyliyse.
Tamam. Çamlıca portakal diyorsun.
Evet. Öyle diyorum.
Tamam.
Aynen.
Bir tane daha portakal almıştık çünkü.
Ay. Ama bunun tadını neye benzettim ki? Hiçbir şeye benzetemedim. Bu çok kötü. Hatırlıyorum. Ama ben markasını bilmiyorum ki. Kopya ver markasını.
Veremem bir şey.
Ama aklıma marka gelmiyor. Böyle şey lime'lı gibi.
Lime'lı gibi.
Evet.
Tamam. Bilemediğini yazıyorum. Hiç lime'lı bir şey değil çünkü.
Lime yazıyor.
Tamam.
Neli peki?
Bilemedim. Beşinciye gel.
Bu meyveli.
Allah Allah. Hepsi meyveli.
Neli ki bu ya? Bunu da anlamadım. Bu çilekli bir şey mi? Çilekli mi?
Evet dersem ona göre mi söyleyeceksin?
Ama çilekli bu. Tam çilekli diyorum. Ben bilemedim bunu.
Bunu biliyorum. Devam et. Bilemedim. Çamlıca.
Ağzım o kadar şu anda yani.
Bu bildiğin taze soda biliyor musunuz? Yani şu an o kadar şey içtim ki. Kış çayı bu herhalde.
Kış çayı. Kış çayı ne lan?
Bunlar kış çayı.
Bilemedi. Hibiskuslu çaydı o.
İşte ha ama kış çayı değil mi?
Değil. Sen kış çayı dedin farklı. <laughs> Maşallah Zeyno. Tat hafızan fenaymış.
Arkadaşlar çok zor. <laughs> Ne bu?
Hadi hadi. Ben olsam ne olurdum da bilemiyorsan tahmin et.
Asitli bir şey de.
Allah Allah. Bravo.
<laughs>
Bence şalgam suyu.
Biraz kopya versen.
Veremem bir şey.
Markasını kopya ver.
Niye vereyim ki?
Ama hiçbir şey anlamıyorum böyle.
Para kaybederim verirsem.
Ama hiçbir şey anlamadım. Ne bu?
Anlayacaksın işte, oyun bu.
Bu mu lime'lı?
Ben bilemem bak, lime'lı diye geçemezsin. 4 tane lime'lı içecek var.
E bilmiyorum ya o zaman üf.
Tamam, bilemedim.
Uğraşamam seninle. Nar suyu gibi. Ama nar değil. Nar galiba. Yo asitli de bu. Asitli mi? Bu nar suyu ya. Ne bu?
Maltana Zero.
Ay iğrençmiş.
Maşallah.
Bu karpuz çilek. İki tane bildim galiba sadece.
Gözlüğü tak.
Arkadaşlar iğrençti.
Şimdi.
Kaçırıldım arkadaşlar. Bu bir yardım videosuydu.
Evet, şimdi ikinci serideyiz.
Evet ilk etapta zaten hiçbir şey bilemediğim için.
Aynen.
İki tane bildiğim için.
Başla bakalım.
Hadi bismillah.
Şu an 10. içeceğini test ediyorsun.
Elma. Karanfil, tarçın.
Evet.
Çünkü besmele ile başladım. 10'da 10 yapacağım. <laughs>
10 doğru. 3 tane doğru oldu. Bunu az çekersen sevinirim.
Bu bubble tea mi?
11 doğru.
Avşar.
Yerine geç.
Sonra bir daha dönebilirim ama.
Dönemezsin aşkım.
Dönerim, niye dönemeyeyim ya?
<laughs> Dönemiyorsun, devam et.
Dönüyorum. Ne bu?
Bir şey dedim bitti.
Gazlı.
Söyleyemem, devam et. En son söyleyeceğim. O limonataydı bu arada. Deminki. Gazlı mazlı değil.
Bu da gazoz. Gazlı.
Gazozun neye ama?
Frambuaz. Çamlıca frambuaz mı?
Ya tamam doğru.
Bir şey. Nar suyu.
Narata mandalina. Senin çok beğendiğin bir şey.
Çok beğendim. Ne bu ya? Meyveli bir şey bu. Kış çayı değil bu. Hibiskus çayı da değil. Hibiskus çünkü galiba ilk turda vardı. Bilmiyorum. Smoothie. Yok, Dimes smoothie değil. Meyve suyu. Dimes mi değil mi? Söyle.
Bilemem ben Dimes mi değil mi?
Söyle.
Yok söyleyemem.
Aşkım.
1000 lira kaybedeceğim. Niye söyleyeyim?
Onun tadına da benziyor. O da o değil gibi de. Sanki o daha hafifti.
Bekliyorum.
Ya biraz kopya versen ölür müsün adam ya?
Niye kopya vereyim?
Bir su ver bari. Ağzım çok kötü oldu. <laughs> Niye tam Dimes ya?
Dimes ne?
İşte smoothie.
Dimes marka ya aşkım.
Smoothie.
Tamam.
Hayır, Lime Smoothie bu.
Tamam.
Lime Smoothie bu.
Tamam.
Ne be? Bu şey ananas suyu ya herhalde.
Bir tane kaldı zaten.
Bu ananas değil mi?
Ne?
Yok be, bu şey kaprisan.
18 bildi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bildin. Yarı yarıya. Yok.
Yarısından çoğunu bilememişim.
Aynen. 8 tane bildin, 10 tane bilemedin.
Evet Tayfun Bey, sıra sizde.
Başlıyor mu? Başlıyor mu?
Başladık.
Fazla dursam uyuyacaktım zaten. Aşkım yakıştı.
Vallahi arkadaşlar bunu benim kazanmam gerekiyor. O yüzden Tayfun'u felç edeceğimi düşündüğüm bir sıra yaptım.
Bir şurada değil mi?
Evet, başlıyoruz bakalım.
Aa zormuş lan.
Değil mi? Böyle içince hiçbir şey anlaşılmıyor.
Çamlıca frambuaz.
Tamam.
Doğru mu?
Ben bilmem, ben yazıyorum.
Karpuz çilek.
Evet.
Bu hibiskuslu çayın.
Onu da yazıyorum.
Bu portakallı zımbırtı portakal vardı ya bir şey. Greyfurtlu bu.
Tamam, onu da yazıyorum.
Buna gönlüm Maltana demek istiyor ama. Maltana lan bu.
Tamam.
Ya hep yani şuradan acaba delikten görüyorum.
Sen zaten görüyorsun gibi ama neyse.
Yok be aşkım, görme imkanım var mı? Çift karton bu.
Hadi. Git.
Pete şimdi dikine de.
Yeter be.
Asitli.
Aa.
Asitli ne lan bu? Aşkım bu çok çirkin bir şey ya.
Vallahi bilmiyorum artık.
Neyse onu bilemem ben ya. Aa bu şey. Schweppes mi lan bu?
Tamam, onu yazıyorum. Nasıl yazıldığını bilmiyorum.
Schweppes.
Kendimi şu an Acun gibi hissediyorum. Bir şeyler yazıyorum ya, çok zevkli. <laughs> Ama kola ne falan diyormuş.
Nar suyu.
Tamam.
Atom.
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 Tamam.
Bakıyorum. Ananı satayım.
Kaç tane bildiğini söyleyeyim mi? 5 tane bildim. Şimdi yani 9 taneden 5 tanesi iyi. Başlayabiliriz ikinci tura Tufan Bey. Ah, elim çok acıyor. Elimi kanattım yine.
Abi ne bileyim Çamlıca portakal diyorum buna ya.
Tamam.
Bu senin çaylı muhabbetin mi ya? Bir tane.
Bilmiyorum.
Bu senin çayın o yuvarlak var ya, şekersiz yazan.
Şekersiz çay diyorsun.
Bu. Şekersiz çay bu.
Yani ona şekersiz dedin ona.
Didi lan bu.
Didi bir tane mi aldık? Kaç tane aldık? Neli Didi'nin peki?
Bu nar suyu değil mi?
Nar suyu yazıyor.
Kokusu geldi bunun. O Kadıköy. Doğru mu?
Ne ama Kadıköy ne?
<laughs> Neydi adı ya?
Kadıköy mü yazayım buraya? Ben bilmiyorum.
Bubble tea gibi bir şey olan ne lan bu? Bu boktan çayın şekersiz.
Bilmiyorum. Neli ama.
Tam sıfır şeker olan çay işte o.
Şimdi iki tane sıfır şeker yazan vardı. Bir tane yoktu. İkisine de sıfır şeker yazıyor.
Yuvarlak uzun olan böyle.
Bilmiyorum. İçine ne olduğunu say. Ne tadı alıyorsun?
Ne tadımı alıyor? Oğlum bakmamıştım ki tadına. Sen sıfır şeker.
Tadına baktın aşkım.
Üzerinde kocaman sıfır şeker yazan şey bu işte.
İkisinde de sıfır şeker yazıyor. İki tane sıfır şeker yazan şey var.
Hibiskusu değil bu ama. Doğru mu?
Bilmiyorum. Sıfır şeker diye bir içecek olmasa da sıfır şeker.
Hibiskussuz sıfır şeker.
Tamam.
Çok şekerli.
Şurup ne be?
Dimes'in şurubu. Çok şekerli çünkü. Normal içilebilecek gibi bir şey değil bu.
Kavaya videoyu.
Tamam demiyorum. Ay, bu şeker komasına gireceğiz bugün. Atom.
Aşkım rekor kırdın.
Kaç?
11 tane bildim.
Yemin et.
7 taneyi bilemedim sadece.
Hangisini bildim ki ben? Schweppes'i bildim mi?
Hayır.
Baştakini.
Hayır, ona Çamlıca portakal dedim. İkinciye de şekersiz çay dedim.
Neyi bildim oğlum ben?
Üçüncüye Didi dedin doğru. Nar suyunu bildin.
Hı.
Ananası bildin.
Tamam.
Sıfır şekeri bildin.
Şunu bildim.
Dimesi bildin. Atomu bildin.
Atom. Tamam.
Daha ne bileceksin aşkım zaten.
1000 lirayı gene ben kazandım.
Ben bu oyunu kabul etmiyorum. Yalnız ilk tur ben oynadım çünkü. O yüzden.
Ne alaka oğlum?
Daha aşina oldum <laughs> falan diyormuş.
Yok da memeler. Neyse kazandım.
Yanına geleyim bari de videomuzu kapatayım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Videomuzu beğenin. Ben kaybettim.
Ağzımız şey gibi oldu şekerden.
Evet, çok kötü.
Kusturacağız kendimize parmağı takıp. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın arkadaşlar.
Oldu benim de.
Şurada en sağ alt köşede abone ol butonu var.
Abone ol.
Hemen tıklayabilirsiniz videoyu izlerken. Saniye sürmüyor yani.
Aynen öyle. Bu kadar.
Beğenin, yorum yapın. Şans öpücüğü.
Teşekkür ederiz.